Şimdi burada Allahü Teala cennetlik olmayı ya da Allah'ın rızasını kazanmayı üç tane şarta bağlamış. Birincisi men eradel ahireti isteyecek. Dünyadan nasibini unutmayacak ama hedefi ahiret olacak. Yaptığı her işte dünyadaki kazancımızı nasıl düşünüyoruz? Ahiretteki kazancımızı daha da düşünmeliyiz. Örneğin dünya ve ahiret kazancı birbirine karşı geldiğinde ahireti seçiyor muyuz, seçmiyor muyuz? Çok güzel para kazanacağımız bir ortam var ama günah bir ortam. Hangini seçiyoruz? İşte seçim ahiretse ayetin ilk şartını karşılıyoruz. Ama istemek yeter mi? Ne yapıyorsun onun için? Hiçbir şey yapmıyoruz. Olur mu? Olmaz. Ayet bunu söyle bakın. Ve se'alehe, onun için çabalayacak. Sa'yehe, müthiş bir şekilde. Hem isteyecek, yani kalp isteyecek, eller, ayaklar, göz, beden, bütün hayat da onun için çalışacak. Ama bunu nasıl yapacak? Ve huve mu'minun. Mümin olarak işte bunun yaptığı ameller ahirette değerli olacak. Şimdi burada bir daha sayayım ben bunu. Meşkur amelin 3 tane şartı var. Birincisi ahireti isteyerek yapacak bunu. Bütün gayreti ahiret olacak, cennet olacak. Onu parantez açıyoruz. Allah'ın rızası olacak. Değil mi? Rıza lillah olacak. İkincisi yapmakla mükellef olduğu her şeyi yapacak. Yani terk etmekle mükellef olduğu günahları da terk edecek. Üçüncüsü de sahih bir imanı olacak. Şimdi bir tane alim şöyle demiş, bakın bunu biraz böyle formülize etmiş. Şu üç şey kimde yoksa ameli ona fayda vermez. Bir, sabit bir iman. İki, sadık bir niyet. Üç, salih bir amel.